Biz de burada birkaç Kur'an ayetinde hüküm ancak Allah'ındır. Neden Allahu Teala'nın olmalıdır diye üzerine durarak biraz tarif etmek istiyorum. Çünkü gerçekten biz yaşadığımız bu yüzyılda artık insanlar gerçekten İslam'la bağları kalmamış. Bizim içimizde Allahu Teala'nın hukuku, hükümleri kalkmış. Hatta bundan otuz sene, yirmi sene, kırk sene önce bizim insanlarımız ne olurdu? Bir herhangi bir mesele karşılarına çıktığı zaman, ister ailevi bir mesele, ister hukuksal bir mesele, ister bir sorun, problem olduğu zaman hemen din alimlerine gider. Kur'an-ı Kerim'in bu konuda hükmüne bakarlardı. Allahu Teala ne hüküm veriyor, o hükme itaat eder, uyarlardı, tatbik ederlerdi. Ama dikkat ederseniz artık bu teknoloji çağı dediğimiz, bu ahir zaman dediğimiz, artık gittikçe yozlaştığımız, bozulduğumuz, tahrif olduğumuz bu yüzyılda artık insanlar batıl ideolojileri, hak olmayan davaları da sanki İslam'danmış gibi görmeye başlıyor. Allahu Teala'nın hükmüne muhalif olan hükümleri de sanki İslam'ın hükmüymüş gibi görmeye başlıyor. Böyle bir tezat, böyle bir çelişki, böyle bir zaaf söz konusu. Ama gerçekten biz eğer la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsak bizim hayatımızın prensipleri hayatın her alanında Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam olması gerektiği hususunda Allahu Teala nice ayetleri mevcuttur. Nitekim Ra'd suresi otuz yedinci ayet-i kerimede de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Böylece biz onu Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Ve kezzalike enzel enzelnahu hukmen Arabiyen diyor. Yani böylece muhakkak ki biz o Kur'an-ı Kerim'i Allahu Teala hüküm olarak, hüküm kelimesinin tabir anlamı nedir? Mesela baktığınız zaman Arapça sözlüklere veya işte bu konuda kelime anlamları üzerine alimlerin yaptığı müfredatlarda şu hüküm demek insanı yöneten, insanın hayatına biçim verecek olan kaideleri, kuralları belirleyen yasalar.